Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Hadi oğlum. Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele. Hadi oğlum. Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya. Hadi oğlum. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu. Hadi oğlum.
Şimdi kapat gözünü. Kapat gözünü. Kapat oğlum, kapat. Görüyoruz buradan. Kapat gözünü. He. Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye. Hayal et. Aç şimdi. Ulaştın mı? Ulaşamadın demek ki olmayacak. Bu kadar basit. Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et. Hadi oğlum. <laughs> Gülünç olma ya. Gülünç olma ya. Beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs> Bence bu sorunun yanıtı boş yere para harcamak olur. Ne diye sokağa para atasın ya? Ne diye para harcayasın? Vakit nakittir. Ayağını yorganına göre uzat. Hadi oğlum.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Hadi oğlum. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun? Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Hadi oğlum. Sen beni neden